Merhaba arkadaşlar, hepimize kolay gelsin. Bu tür bir çalışma yapacaksanız eğer ve parça kumaşlarınız varsa önce santimlerini ayarlayarak kesebilirsiniz ya da benim yapacağım gibi şimdi şöyle kare kare hazırlamış olduğum kumaşlarım var. Bunları kullanabilirsiniz. Burada yapacağımız işlem şu. Öncelikle orta kısmını ayarladıktan sonra devam edip gidiyoruz. Şöyle göstermek istiyorum bakın. Dikişin ön yüzündeyiz. Kullanacağımız malzemenin hemen tersine şöyle en son diktiğimizden biraz daha ileride şekilde şu şekilde konumlandırıyoruz. Bakın şu şekilde şöyle konumlandırıyoruz ki dikişimizi bu şekilde yapacağız. Hemen dilerseniz dikişimize geçelim. Burada yapacağımız işlemi göstereceğim sizlere. Şöyle dikerken kaydırmayalım. Birbirinin üstüne denk getirelim. Tam alt kısımdan. Ve bir dikiş payını ne yapıyoruz? Geçiriyoruz. Şimdi dikişimizi yaptık. Kumaşımız boyunca hemen son kısmını ayarlıyoruz. Şuradan makasımızdan da alıp keselim. Şimdi ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Şöyle düzelttiğimiz anda bakın tırnak ütüsünü yaptığımızda şu şekilde ortaya çıkacak. Şimdi ikinci parçayı da hemen şuradan tekrardan bir tane parçayla alalım. Gene birbirini aynı renkleri birbirinin üstüne getirmeye çalıştım. Bakın V'leri. Yeşilleri yeşillerle, renklileri renklilerle, yine yeşilleri yeşillerle, şimdi renklileri renklilerle getireceğim için bu sefer ne yapmam gerekiyor? Şuradaki alanı çalıştıracağım için bunun da düz yüzünü kullanıyorum ve şuradan 2 santimden biraz fazla kullandığım şuradaki normalde 2 santim ama şuradaki sıfır payını da alıyorum. 3 santime denk gelecek şekilde hemen işaretimi alıyorum. Şöyle şuradaki alana denk geliyor bakın. Benim şuradaki alanıma denk geliyor. Şimdi ben bunu birazdan keseceğim için sorun teşkil etmeyecek. Videoda da fazla zamanınızı almak istemiyorum. O yüzden bu sefer düz yüzünü tekrardan düzeltiyorum. Bakın dikeceğim kumaşın tersini santim hesabını aldığım yerden itibaren direkt bu şekilde dikeceğim. Hemen şuradan öncelikle Dikiş makinemizi ayarlayalım. Şuradaki alana ve dikeceğimiz alana denk getiriyoruz. Tekrardan kenarlarını düzeltiyoruz ki kayma yapmasın ve dikmeye başlıyoruz. Nereye kadar? Sona kadar. Zaten fazlalık olan kısımları keseceğiz. Şuradaki alandan hemen düzeltip şöyle çekerken de biraz kastım maalesef. Düzeltelim zaten sizlere parçayı göstermek için. Şu şekilde tırnak ütüsüyle beraber devam edip gidiyoruz. Yaptığımız işlem bu. Hepimize kolay gelsin.